Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. MyTeci kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün güzel bir videoyla karşınızdayız. Video geçmeden önce ne yapıyoruz? Kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi videomuza geçebiliriz. Evet arkadaşlar, normalde pazar günleri video çekmiyorum. Ailemle zaman ayırıyorum ama e, dünden beri Tellor Coin'e, yani T R B Coin'inde short pozisyonu kovalıyorduk ve bunu Instagram adresimde paylaştım ama inanılmaz bir şekilde spekülasyon hareketler oluyor. Hem balinalar hem kurumsallar hem de kripto e, para borsaları tarafından bir spekülasyon hareketler oluyor arkadaşlar. İnanılmaz derece stoplar patlatılıyor. O yüzden aman aman dikkat. Özellikle bunu da açıklayacağım size arkadaşlar. Nerede dikkatli olmanız gerektiğinizi net bir şekilde söyleyeceğim. Dün iki, iki kere stop olduk arkadaşlar. Bir kere kar realizasyonu yaptık. Şu an hala short pozisyondayız. Takipteyiz. Stoplarımız çok iyi bir seviyelere koyduk. Ee, bakalım şimdi neler olacak arkadaşlar. Tabii ki önemli olan nedir? İlk önce para kaybetmemek, daha sonra arkadaşlar kâra geçmek. Şimdi e, T R B Coin'e bahsetmeden önce geçen gün AVAX'ta birkaç cümle kurmuştum arkadaşlar. AVAX'ta da bazı arkadaşlarımız bunu dikkate almış ve güzel kar realizasyonları yapmış. Hemen şu e, AVAX'la ilgili söylediklerimi bir hatırlayalım arkadaşlar tekrardan. Sonra e, T R B Coin'e geçeceğiz.
Diyebilir miyiz? Onu hedeflemek istiyorum ben. Dolayısıyla ne yapmam gerekiyor? Hemen şöyle her zaman yaptığım gibi arkadaşlar bir yukarı yönlü minör trend çizmem lazım. Bakın e, trendimizin ilk ayağı burası ve ikinci ayağı tam olarak şurası. Aynen. Şimdi biz tabii ki ne yapacağız? Yukarı yönlü tabii ki bir trendimiz var. Çok güzel. Birinci temasımız gerçekleşmiş.
Evet.
Yukarı yönlü ve ikinci temasımızın da gerçekleşmesi gerekiyor.
Evet.
Dolayısıyla arkadaşlar buradaki majör e, düşen trendten eğer satış yersek aşağı yönlü hareketler gelebilir. O yüzden bunu bir kere kenarda not etmemiz gerekiyor. Yani
Şimdi arkadaşlar demişim ki e, düşen bir trendimiz var, majör trendimiz var ve buraya eğer aşamazsa ve burada satış yerse fiyat aşağı kadar düşebilir demişim ve zaten buradaki minör trend kırılmış, aşağı yönlü hareketler gelmiş. Bakın size şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Burada yapılan tahminler mesela tabii ki yatırım tavsiyesi değildir ama ben de e, sizlere anlattıklarımı ben de zaten işlem yapıyorum ama yüzde yüz, yüzde doksan gibi olası kesinlikle yok. Biz bir kere yüzde elli şanslıyız. Neden? Bu konuya hakim olduğumuz için, yani teknik ve temel analize hakim olduğumuz için ilk önce bir yüzde elli şanslıyız. Dolayısıyla kullanmış olduğumuz indikatörler de gerçekten güzel indikatörler. Bakın çok güzel bir bölgede sell sinyali verdi. yüzde yirmi de burada cepte olsa yüzde yetmiş şanslıyız diyebiliriz. yüzde otuz beş terste kalma operasyonları olabiliyor arkadaşlar. Spekülasyon hareketler yapılabiliyor. Biliyorsunuz burası kripto dünyası, riskli varlıkların dünyası, her an her şey olabilir. yedi yirmi dört açık olduğu için arkadaşlar terste kalınabilir. Şimdi bakın AVAX'ta da aslında yaşanan bir e, stop ve likidasyon patlatma operasyonları olmuş.
Ee, onu da hemen hızlı bir şekilde açıklayayım arkadaşlar. Bunları bildiğiniz takdirde zaten likidasyon, stop seviyelerini bildiğiniz takdirde zaten aslında nerelerden döneceğini, nerelerden az çok tahmin edebilirsiniz. Şimdi e, AVAX'ta yükselen bir e, trendimiz var demiştik. Buradaki majör e, düşen trend desteğine temasını gerçekleştirdiği zaman satış yiyebilir demiştik. Bunların hepsini söyledik arkadaşlar. Ve dolayısıyla ne oldu arkadaşlar? Yukarı yönlü hareketler gelince yatırımcı dedi ki e, evet şimdi dedi AVAX e, düşen majör trendi kırdı ve yukarı yönlü hareketler geleceğini düşündü. Büyük ihtimal yatırımcı burada bir long işlemi girdi ve stop seviyesini aşağı koydu ve yukarı yönlü hareketlerde arkadaşlar hop tekrar burayı patlattılar. Bakın burada da bir e, yani spekülatif hareketler var. Şimdi gelelim e, T R B'ye arkadaşlar. Bakın T R B'de özellikle şunu da söyleyeyim, yükselen trendlerde likidasyonlar daha böyle can alıcı oluyor arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Yatay piyasada destek dirençlerde tamam, mesela yükselen trendlerde özellikle işte yükselen e, tepeler, işte alçalan dipler vesaire, bunları tabii ki e, diğer videolarımızda anlatırız. Ama şimdi başınızı ağrıtmamak için arkadaşlar çok fazla girmiyorum. Ama mesela bakın burada aslında bir fake operasyon oldu. Mesela şunu göstereyim ben size. Hemen tam şurada. Burada bir trendimiz kırıldı. Biz bunu gördük. Tabii ki ne yaptık? Short işlemi açtık. Çünkü birinci mum dört saatlik time frame'de baktığımız için yaklaşık iki gündür trendin altında işlem görüyor. Evet, biz de burada short işlemi açtık. Stoplu bir şekilde takip ettik ve hemen hızlı bir şekilde arkadaşlar bizi terste bıraktılar. İki tane mumla. Bakın e, şurada şöyle bir şey söyleyeyim. Trend kırıldıktan sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir tane mum gördüğünüz gibi yataya bağlı, sanki aşağı gidecek gibi bir imaj verdiler. Daha sonra arkadaşlar iki tane mumla buradaki herkes, yani shortçuların hem likidasyonunu hem de stop seviyelerini patlattılar. Mesela şimdi nasıl oluyor? Şunu göstereyim. Burada mesela vatandaş artık emin oluyor düşeceğini. Hemen şuraya arkadaşlar şuraya bir stop seviyesi koyuyor. Veya likidasyon seviyesi de ortalama şuralarda. Yani stop seviyesi burası, likidasyon seviyesi burası. Dolayısıyla hem stopunu patlattılar hem de likidasyonları patlattılar insanların. Şimdi e, dolayısıyla ne oldu? İnsanların tamam short olmayacağını, artık fiyatın yukarı yönlü gideceğine inandılar. Dolayısıyla yatırımcı işte e, dediler ki T R B, Teller Coin'de tekrar trendin içine girdi ve tekrar trendin içine girdiyse dolayısıyla e, yukarı yönlü hareketlerin geleceğini insanlar inandı. Hemen burada bir long işlem açtılar arkadaşlar. Hemen bakın tam şu bölgede bir long işlem açtılar ve stoplarını da şuralara falan koydular. Gene onları patlattılar arkadaşlar gördüğünüz gibi. Yani hem burada shortçuları patlattılar hem burada da longçuları patlattılar. Yani iki tarafı da arkadaşlar e, bertaraf ettiler. Yani bu spekülasyon hareketler e, olabiliyor. Özellikle yükselen trendlerde bunlar çok fazla görülüyor. O yüzden özellikle bu videoyu bugün çekmek istedim arkadaşlar. Likidasyonlara çok dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi şöyle bir şey söylemek istiyorum. Bakın burada bizi bir terste bıraktılar. İlk kere biz de stop olduk bu harekette arkadaşlar. Ama tabii ki stop seviyelerimizi böyle nokta atışı yaptığımız için açıkçası çok fazla kar realizasyonu, pardon çok fazla zarar etmedik. Yani
Yapmış olduğumuz karların yanında yapmış olduğumuz zararlar tabii ki hiçbir şey değil. Ama ileriki süreçlerde, ileriki süreçlerde T R B'de, Teller Coin'de şunu öncelikle biliyorum ki bu fiyat bir kere aşağı kadar düşecek. Bunun bir kere farkındayım arkadaşlar. yüzde seksen oranında düşecek. Ama düşmeden önce buraları bir e, likidasyon, stop patlatma operasyonu yapıyorlar. Çünkü neden? Buradan long işlemi açanları patlatmaları gerekiyor arkadaşlar. Likidasyonları sağlaması gerekiyor. Öncelikle şunu söyleyeyim. Burada bir kere long işlemi açan, bakın bir de özellikle şunu söyleyeyim. Bakın burada hiçbir şekilde hiçbir şekilde gördüğünüz gibi e, bir düşüş senaryosu yok. Direkt yukarı yönlü sert bir hareket var. Yani burada kurumsalcıların, balinaların çok hızlı bir alımı var. Dolayısıyla arkadaşlar buranın bir kere e, long pozisyonların likidasyonun patlaması gerekiyor. otuz dört seviyeye zaten bir kere gelmesi gerekiyor. Bunu bir kere ben eminim. Yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte söylüyorum. Bu benim tabii ki kendi şahsi fikrim. Yani otuz dört seviyesi bu bir kere gelecek. Bunu e, hem ekibimizle hem kendimle hem fikiriz. Ama şöyle de gelebilir bakın arkadaşlar. Bunu özellikle e, söylüyorum. Yukarı yönlü hareketlere gelip tekrar aynı senaryoyu burada yaşatıp sonra aşağı inebilir. Yani amaçları burada insanları tamamen likidasyonları ve stoplarını patlatmak, patlatmak arkadaşlar. O yüzden bu konulara lütfen lütfen dikkat edin. Tabii ki yatay piyasada da bunlar var arkadaşlar ama dolayısıyla trend yönlü piyasada, yani e, bir boğa döngüsünde olan bir piyasada gördüğünüz gibi arkadaşlar hiçbir şekilde bakın hiçbir şekilde yükselen bir trendde hiçbir şekilde trendi bozmadı. Geldi trende temasını etti, yukarı çıktı. Geldi trende temasını etti, yukarı çıktı. Geldi trende temasını etti, yukarı çıktı. Ve arkadaşlar burada kırılımı yaptı. İşte insanlar dolayısıyla burada birazcık kandı. Yani e, birçok herkes burada kandı, emin olabilirsiniz. Ve daha sonra burada short pozisyonların, yani şurada tam şu bölgede, hemen şu bölgede arkadaşlar likidasyonlar ve stop seviyeleri inanılmaz derecede birikti. Ve bunu da görenler hem e, balinacılar olsun, hem e, kurumsallar olsun, hem de kripto borsa şirketleri olsun, bunu görenler de insanların cebinden parayı ben nasıl alırım diye tabii ki planlar yapıyorlar e, şeytan gibi. Dolayısıyla pat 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 burada herkesi stop ettiler, likide ettiler arkadaşlar. Daha sonra aşağı yönlü hareketler, tabii ki burada ne yaptı? Trendin üzerinde kapatma yaptı. Burada da insanlara long bir mesajı verdi. Tamam, yukarı yönlü hareketler gidecek de insanlar inandı. Ee, long açanları da aşağı yönlü hareketlerde hem stopları hem likidasyonları yine patlattılar. Yani iki tane operasyon yaptılar arkadaşlar burada. Yakından takip ediyoruz. Hiçbir sıkıntı yok. Hatta şöyle bir şey de olabilir. Onu da bakın size söylüyorum. Ee, bakın burada bir e, açıkçası şöyle bir şey söyleyeyim. Bir shortçuların burada bir likidasyon seviyeleri var yani. Buradan e, short işlemi açan e, traderların stop seviyeleri burası arkadaşlar. Hemen göstereyim. Hemen stop seviyeleri ortalama buralar. Ve likidasyon seviyeleri de ortalama şuralar.
Arkadaşlar likidasyon seviyeleri burası. Şimdi dolayısıyla şimdi bu aşağı gidecekse, bu aşağı gidecekse eğer buradaki patlatmış olduğu, yani iki tarafı da patlatmış olduğu likidasyonlar ve stoplar yeterliyse açıkçası aşağı yönlü gider. Ama yeterli değilse arkadaşlar, yeterli değilse yukarı yönlü hareketlerle tekrar bir mumla veya iki mumla yukarı yönlü yapar. Şuraya bir fitil atar. Hem burada hem yani şuradaki birikmiş olan stopları, pardon birikmiş olan shortçuları burada bir patlatır. Hem stoplarını hem likidasyonlarını patlatır. Daha sonra tekrar hop aşağı iner arkadaşlar. Çünkü e, Magical Momentum indikatörüne baktığımız zaman inanılmaz bir uyumsuzluk var. Yani aşağı yönlü gitmesi gerekiyor. Açık söyleyeyim. Yani yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte aşağı yönlü gitmesi gerekiyor. Bakın e, tepeler burada çok yüksekken gördüğünüz gibi bir e, mevcut tepe momentumun altında, yani sıfır seviyesinin altında. Dolayısıyla aşağı yönlü gitmesi gerekiyor. Zaten bir önceki videomda da bahsetmiştim. Aşağı yönlü böyle hareketlerin geleceğini e, açıkçası söylemiştim. Ama tabii ki bu ters hareketleri yapacaklarını açıkçası tahmin edemedik. E, yani e, tabii piyasa bizim elimizde olmadığı için nereden tahmin edelim? Artık dedik biz de yani yükseldi, yükseleceği kadar yüzde beş yüz seviyesine yükseldi ve artık aşağı yönlü düşmesi gerektiğini düşündük. Şimdi tabii ki burada haftalık time frame'de baktığımız zaman, bakın haftalık time frame'de baktığımız zaman hiçbir şekilde retest yok. Yani e, burada e, düşen bir kama formasyonu var ama hiçbir şekilde retest yok. Yani bu retestin olması lazım. Kesinlikle olması lazım. İşte retest yapmadan önce son operasyonları yapıyorlar arkadaşlar. Onu da size söyleyeyim. Burada bir retestin olması lazım. Gelecek böyle aslan gibi yukarı çıkacak. Sonra aşağı yönlü bir toparlanma yirmi beş, belki yirmi üç, belki yirmi seviyesi, ondan sonra yönünü alacak, yukarı yönlü çıkacak. Çünkü burada yüzde beş yüze kadar arkadaşlar bir kar realizasyonu var. Hadi şurada girdi diyelim. Çok özür dilerim, yanlış söylemişim. Ee, yüzde dört yüz, hadi bilemediniz yüzde üç yüz, yüzde dört yüz gibi bir kar realizasyonu var. Yani kurumsalcılar için, balinalar için bu gerçekten geçerli bir kar realizasyonu. Ee, mevcut e, ayı döngüsünde çok güzel bir kar realizasyonu. O yüzden arkadaşlar satışlar gelebilir. Aman aman dikkat. Tek bir mum hamlesiyle bile buraya alabilirler. O yüzden arkadaşlar yani benim tavsiyem açıkçası e, para kaybetmekten korkmayın. Para kaybetmekten korkmayın. Çok kısa mesafelerle stoplu takip edin. Eğer patlarsanız piyasayı ona göre takip edin. Yani şunu söylemek istiyorum. Burada bir short işlemi açmış olabilirsiniz. Stopunuzu hemen şuraya koyun. Eğer yukarı yönlü patlatma operasyonlarına devam ediyorsa takip edin. Yani şimdi siz stopunuzu buraya koyduktan sonra zararlı dönebilirsiniz. Kısa stop mesafeleriyle bu pariteyi kaçırmayacağız arkadaşlar. Ben takipteyim. Ee, devam edeceğim. AVAX'ta da olduğu gibi mesela AVAX'ta ne dedik? Düşen bir majör trend var. Yukarı yönlü hareketlerde, yukarı yönlü hareketlerde tabii ki aşağı yönlü satışlar gelebilir. Bakın burada da aynısı oldu. E, majör trend yukarı yönlü kırdı. Millet yukarı yönlü gideceğini düşündü. E, bazı aceleci traderlar, yeni traderlar bu işe yeni girmişler, mum kapanışını beklemedi. Hemen atladılar, hop hop likidasyonlar hemen patlatıldı. Shortçuların ondan sonra tekrar arkadaşlar aşağı yönlü hareketler devam etti.
O yüzden arkadaşlar piyasaya aman dikkat edin. Ee, dediğim gibi MyTeci indikatörüne de baktığımız zaman arkadaşlar gerçekten çok güzel bölgelerde al sat sinyalleri veriyor. MyTeci indikatöründe eğer sahip olmak istiyorsanız kanalımın en son videomun altında süper teşekkürler arkadaşlar. Bize destek olduğunuz zaman, bağış yaptığınız zaman maille bana göre dönüş yapabilirsiniz ve ben de size kodları gönderiyorum. MyTeci destek ve direnç indikatörü de gördüğünüz gibi çok ciddi bir seviyede direnç bölgesinde olduğunu bize gösterdi. Ve baktığınız zaman zaten e, bakın burada da bir satışımız gerçekleşmiş. Şu an benim gördüğüm açıkçası şu arkadaşlar, bir çanak formasyonu oluştu. Bir de kulp formasyonu oluştuktan sonra AVAX'ın yukarı yönlü gideceğini açıkçası düşünüyorum arkadaşlar. Yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Dediğim gibi likidasyon ve stop tuzaklarına düşmeyin. Bu tarz spekülasyonlar hep oluyor. Aman aman dikkat arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.